لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون <applause> إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقبحون <applause> وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسماء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إيمان آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين, آمين. لا للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين آمين. آمين الجنة للمؤمنين والنار للكافرين والمنافقين والندامة للغافلين آمين, آمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. امين. وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. امين. واهدني واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق المستقيم. امين. بركه القران العظيم. امين. حبيبك ورسولك الكريم. امين. عنا يا كريم. امين. عنا يا رحيم. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. امين. آمين. En iyi bizleri yoktan var eden, yok varlığından haberdar eden Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbim. Şu anda ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi senin şefkat ve merhametine açtık. Amin. Yapmış olduğumuz acizane dualarımızı dergah-ı en güzel şekilde kabul eyle. Amin. Okumuş olduğumuz Yasin-i şerif Kur'an-ı Şan-ı makbul eyle. Amin. Asıl olan Sevalut Peygamber Amin. Efendimiz'in mübarek muazzaz Mücella Mustafa Ruhu Tayyip -e değil sen vasıl eyle. Amin. Ali ezvacı Tahinat sahabı güzliğin rıdvanullahi teala aleyhi cema'in hazaratlarının daruklarına hediye edildik hissedar eyle. Amin. Evliyanın, enbiyanın, ulemanın şahidanın daruklarına hediye edildik vasıl eyle. Amin. İlahi hasıl olan sevaptan haseten şu anda buraya toplanmamıza vesile olan bu ziyafeti Kur'an'ı tertip eden Amin. bu umre adayı mümin kardeşimizin de ahirete irtihal etmiş. Bütün ölmüşlerinin yakınlarının, ana babalarının daruklarına hediye edildik vasıl eyle. Sayelerini meşgul zemlere Mavful, amellerini mağfur, amellerini makbul makamlarını cennet Amin. eyle. Amin. Kabirlerini Ravzatun min Niyazır cinan eyle. Huffetin min huferin niran olmadan mahfuz eyle. Amin. Kabirlerinde şeytanın eylânenin hilelerinden emin eyle. Seyyahatlarını da hasenata tebdil eyle ya Rab. İlahi şu anda buraya teşrif edip amin diyen, gönülden bu duayı eştirak eden bu cemaat-ı müslüminin de darul göç etmiş, bütün ölmüşlerinin, yakınlarımızın, ana babalarımızın ehli imanında ruhlarına hediye edildik vasıl eyle. Amin. Amin. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini aydınlık eyle. Amin. Kabirlerini bir nur, makamlarını da cennet eyle. ilahi İlahi dini için, vatanı için, mukaddesatı için canlarını feda eden bütün şehidalarımızın da ruhlarını hediye eyledik. Sedar eyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahi şu anda buraya toplanmamıza vesile olan umre vazifesini yerine getirmek için Kabe yolculuğuna çıkan bu mümin kardeşimizin, zuftayımızın da kalbindeki niyetlerini lütfunla, kereminle makbul eyle. Tamam. Bu umre adayımızın varacak olduğu mukaddes beldedeki görevlerini, Kabe'yi tavaf etmeyi, Arafat'ta vakfaya durmayı, Müzdelife'de gecelemeyi, Say ile Mina arasında, Mina ile Merve arasında say yapmayı, Amin. Mina'da şeytanları taşa boğmayı, Mescid-i Nebevi'de namaz kılmayı nasib-i müyesser eyle. Amin. Umre ibadeti gibi bütün ibadetlerini de makbul eyle. Amin. Bu umre adayımızın o mukaddes beldedeki görevlerini harfiyen, ihlas ve samimiyetle yerine getirip, Sağ salimen tekrar böyle evladı iyaline kavuşmalarını nasib-i müyesser eyle. Bu umre 啥都有没事。 mümin kardeşimizin imanlarına kuvvet, rızıklarına bereket, ölmüşlerine rahmet nasip eyle. İlahi bizleri de böylesine mukaddes görevlerde, hac ve umre görevlerini yapmayı nasip müyesser eyle. Bizleri hidayet erdirdiğin kullarından eyle. Sapıtanlardan ve gazabına uğrayanlardan eyleme. Yapmış olduğumuz dualarımızı Mekke'yi mükerreme de, Medine'yi münevvere de, Ravza'yı mütehkara da, Kabe'yi muhasebe de yapılıp da müstecaha bulunmuş dualar zümresine ilah eyle. Amin. Amin. Amin diyen dillerimizi narcu cehiminden azat eyle. Bu fani dünyada bizlerin de ömrü tamam olduğunda sanımızda Kur'an, kalbimizde iman, dilimizde ol kelimeyi tayyibe eyminciyi ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdülü ve Resulü diyerek yine kababeyi nasibi miyesser Allahümme salli ve sellim ve bari ala Muhammedin ve ala cemihul enbiya'i vel mürselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, ölmüşlerimizin affa mağfireti için Allah rızası سيدنا الفاتحة